Ne yedim da ne bir şey. Aldım pazardan garı, amını yedi bir şey.
Yama yama yama, boşluk kalmasın. Tıpa tıpa tıpa, hava almasın.
Aman ağzında yara, dudakları asılır. Döndüm anası kimi, bacakları sallanır.
Yama yama yama, boşluk kalmasın. Tıpa tıpa tıpa, hava almasın.
Gökten bir şey olsaydı, doğana bak doğana. Bir şey soktum ben sana, başı benzer soğana.
Yama yama yama, boşluk kalmasın. Tıpa tıpa tıpa, hava almasın.
Elimde iki gama, birini attım dama. Bana bir şey diyeyim, korkutu ama.
Yama yama yama, boşluk kalmasın. Tıpa tıpa tıpa, hava almasın.
Ah fil dişi fil dişi, tüylendi de uçmayı, tüylendi de uçmayı, sikeyim öyle kuşu.
Yama yama yama, boşluk kalmasın. Tıpa tıpa tıpa, hava almasın.
Evet.
Süper.